Geldim Nether'a. Şimdi yok, altın kasmayacağım ya bu sefer. Bir de oyunda altın elma yasak ya. Çimene değmiyoruz. Bir de altın elma yasak. Ya elma yasak. Direkt elma yasak. Allah, düştüm. Dur. Şurada bir şunun arbaletini almaya çalışacağım. Dur. Şunun arbaletini almaya çalışacağım.
Kesin şimdi gaz gelecek, bir anda ateş topu atacak. Yanarak öleceksin.
Arbaletini bir alayım.
Peki. Ok yapacak mısın?
Yok yok. Arbalet daha iyi. Arbalet daha iyi. Şu cobweb'ler bizim işimize kesin yarayacak da. Allah'ım, benim peşimden geliyorlar ya. Lan geliyor. Tamam, saldıracağım şimdi. Allah Allah, geldi geldi geldi. Dur. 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 Lan bir sus, bir soru sorup durma ya. Soru sorup durma. Dur. Buradan çıkacağım hemen. Lan geliyor. Benim zaten sadece altın göğüslüğüm var. Onunla şey yapacağım. Geliyor. Yanlışlıkla kahve koydum ya. Lan geliyor. Geliyor lan, çıkmaz yolmuş burası. Kazmam da yok. Tam savaşacağım. Allah Allah. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Zıpla. Yes. Yes. Abi efsane ya. Dur. Lan sıkma.
Sen burada işler öleceksin ama.
Kaçıyorum hemen, kaçıyorum hemen, kaçıyorum.
Yukarı çıkmak
Bir şeyler yapacağım ama. Oğlum taş bir yetmiyor ya. Taş yetmiyor.
Hepsi birden
Ne yapacağım? Taş yetmiyor. Abi envanterimde ne var? Aa tamam. Oo, tamam. Elmas var. Çubuk var. İp var. Oo, ipler tam. Dur, olta yapacağım. Olta yapacağım. Olta yapacağım. Olta yapacağım. Onu oraya çekip kazanacağım. Neredeyse gereken bulunması zor şeyleri tamamlayacağız. Hadi. Hadi. Hadi be. Şu tekneyi koyalım da ne olur ne olmaz.
Ondan sonra
Hadi lan. Hadi. At.
de zaten Ender
At. Hadi lan.
şey Sonra da
Hadi lan. Hadi lan. Oğlum tutmuyor. Dur.
Şey öldürdüm.
Hadi tutacağım. Hadi lan, tutacağım lan. Tutacağım lan.
Yağmacı öldürdüm.
Tutacağım. Okey. Çek.
Of, ok. Yes. Tamam. Şimdi dur. Şunu yap da düşerse çekeriz.
İki olacaksın.
Bak şu yerdeki kırık yerlere dikkat edelim ya. Bayağı dikkat edelim. XP'leri alacağım şimdi. Allah! Lan dur. Tamam, atlıyorum. Hadi. Yes! Yes! Yes!